Öncelikle herkese merhaba. Ben Rabia Çatan, 2014 mezunuyum. 2014 LYS'de de Antalya Birincisi Türkiye'nin 8.si olmuştum. Şimdi TOBB Üniversitesi'nde son sınıf öğrencisiyim, intern doktorum. Bu başarılarımda hocalarımın emekleri gerçekten çok büyük. Tüm Metin Nuran Çakallıklı öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hala sözleri aklımda yaptığım işlerde. İyi ki varsınız. İyi ki böyle güzel nesiller yetiştiriyorsunuz.
Lay beside me.
Herkese merhabalar, ismim Zehra Kaya. Metin Nuran Çakallıklı 2016 mezunlarındanım. Bu sene Akdeniz Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Şu an avukatlık stajıma devam ediyorum. Buradan eğitimimde ve özellikle kişiliğimde bugün olduğum kişiye erişmemi sağlayan tüm öğretmenlerime sevgi, saygı ve minnetlerimi sunuyorum. Tüm Metin Nuran Çakallıklı öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Tell me what they've done and speak the words I wanna hear to make my demons run. The door is
Selamlar, ben Yusuf İçke. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi 2019 yılı mezunuyum. Şu anda Türk-Alman Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 1. sınıf öğrencisiyim. Hayatıma yön veren ve ulaşmak istediğim yere ulaşmamı sağlayan bütün Çakallıklı öğretmenlerine teşekkür ederim ve Öğretmenler Günlerini kutlarım.
Tell me what they've done and speak the words I wanna hear to make my demons run. The door
Merhaba herkese. Ben Zehra Keskin. 2018 mezunuyum. Şu anda Akdeniz Üniversitesi'nde İlköğretim Matematik Öğretmenliği bölümünde 3. sınıf öğrencisiyim. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Hayatımızda kıymetli izler bıraktığınız için ve bize verdiğiniz tüm emekler için çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
locked now, but it's opened if you're true. If you can understand the me, then I can understand
Merhabalar, ben Müberra. 2018 yılı mezunuyum. Şu anda Aydın Adnan Menderes Üniversitesi'nde diş hekimliği okuyorum. Beni bu konuma getiren ve bana harika bir lise hayatı yaşatan siz canım öğretmenlerime yürekten teşekkür ediyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nüzü kutluyorum.
the you.
Merhaba, ben Tugay Sarıçiçek. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi 2013 mezunuyum. Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Tıp Fakültesinden 2020 yılında mezun oldum. Şu an Iğdır Devlet Hastanesi Çocuk Acil Servisinde pratisyen hekim olarak görev yapıyorum. Bugünlere gelmemde emeği olan Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi öğretmenlerime teşekkür ediyorum. 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun. Hayatımıza dokunduğunuz, bizim bugünlere gelmemize vesile olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin.
Lay beside me under wicked sky, through black of
Herkese merhaba. Ben 2017 yılı mezunlarından Sena Tatar. Şu anda Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde okuyorum. Eğitim hayatıma dönüp baktığımda en güzel yıllarım lise yıllarım oldu. Geriye dönüp baktığımda her zaman gülümseyerek ve özlemle hatırlayacağım çok güzel anılarım birikti. Şu an eğer ki istediğim bölümü okuyorsam bu siz değerli hocalarım sayesinde sizlere teşekkürü borç bilirim. Yeri geldi teneffüslerde peşinizden koşturduk sorular sormak için. Yeri geldi başımız sıkıştı, sizlerden akıl almak için yine peşinizden koştuk. Ama asla bizi geri çevirmediniz. Her zaman önceliğiniz öğrencileriniz oldu. Sizlere çok teşekkür ederim. Bir öğretmenin gerçekten bir öğrencinin hayatına neden dokunabileceğini sizlerden öğrendim. Bir öğretmenin sadece ders anlatmaktan ibaret olmadığını yine sizlerden öğrendim. Biz sizlerden çok şey öğrendik. Hakkınızı asla ödeyemeyiz. Bir öğretmen kelimesinin hakkını veren insanlarsınız. İyi ki varsınız. İyi ki Çakallıklı'da okumuşum. Çakallıklı'lı olmak ayrıcalıktır. Başta baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
day, dark of night. We share this pair of lives. The door cracks open, but there's no sunshine,
Herkese merhaba. Benim adım Mehmet Ümit Duran. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'nin 2002 yılı mezunuyum. Yaklaşık 14 yıldır Antalya'da Almanca öğretmen olarak çalışmaktayım ve şu anda Antalya Bahçeşehir Koleji'nin Almanca öğretmeniyim. Buradan başta ebediyete intikal etmiş bütün öğretmenlerimin ve şu anda halen hayatta olan bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Ellerinizden öpüyorum. İyi ki varsınız.
no sun shining through, like hot scarring darker steel. But there's no sun shining through. No, there's no Sun shining through.
Herkese merhaba. Ben Kübra Aksoy. 2012-2015 yılları arasında Çakallık'ta okudum. Bu yıllar benim için çok anlamlı çünkü en sağlam dostlukları bu dönemde edindim ve en güzel öğretmenleri bu dönemde tanıdım. Yani iyi ki Çakallık'ta okumuşum diyorum. Şu an Ege Üniversitesi'nde Eczacılık Fakültesi 5. sınıf öğrencisiyim. Buraya kadar gelmemde öğretmenlerimin emekleri çok büyük. Onlara çok teşekkür ederim. Yani Çakallıklı bir aile ve bu ailenin bir ferdi olmak çok gurur verici. Sanırım ömrümün sonuna kadar bu duyguyu hissedeceğim. Ve bu ailenin en önemli fertlerinin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.
What I felt, what I've known. Turn the pages, turn the stone. Behind the door.
Merhabalar, ben Ümmü Öztürk. 2012 yılı Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi mezunuyum. 2017 yılında İzmir Ekonomi Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Şu an serbest avukatlık yapmaktayım. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'ndeki tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Should I open it for you? Yeah, what I felt, what I've known. Sick and tired,
Merhaba, ben İrem Patat. Okulumuzun 2017-2018 mezunlarındanım. Şu an Beykent Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Bu sene bu özel günde sizleri ziyaret edemediğim için çok üzgünüm ama en azından bu şekilde yanınızda olmak istedim. Metin Nuran bana çok şey kattı. Çok güzel bir 4 yıl geçirdim Metin Nuran'da. Şu an olduğum konumun en büyük mimarları sizlersiniz. Bunun için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok özel insanlarsınız. Bir gün değil her gün hatırlanmayı hak ediyorsunuz. Her zaman diyorum ki iyi ki Metin Nuran'dan mezun olmuşum. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün Metin Nuran Çakallıklı öğretmenlerinin ve bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sizleri çok seviyorum, sizleri çok özledim. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Stand alone. Could you be there? 'Cause I'm the one who waits for you. Or are you unforgiven too?
Merhaba, ben Arda Zeytünlü, 2014 yılı mezunuyum. Şu an Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisiyim. Başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere ilkokuldan bugüne kadar, şu ana kadar üstümde emeği geçen tüm öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Bize bu güzel lise ortamını sağlayan Nuran annemizi de, Nuran Çakallıklı annemizi de saygıyla anıyorum. Işıklar içinde uyusun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, her zaman parçası olmaktan gurur duyduğum Çakallıklı ailesinin değerli öğretmenleri. Ben 2012 mezunu Cansu Çakmak. Artık sizleri daha iyi anladığım, bu mesleğin kutsallığını daha iyi fark ettiğim bir işim var. Ben Bilim Üniversitesi'nde öğretim görevlisiyim. Benim de öğrencilerim var. En güzel zamanlarımızın geçtiği, üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin unutulmayacak anılarımız, unutulmayacak dostluklarımızı kurduğumuz bu okul ve sizlerin yeri her zaman çok ayrı olacak. Bizlere verdiğiniz destekler için çok teşekkür ederiz. Bizleri hayata hazırladığınız için. Sizleri tanımak, sizlerle hayata hazırlanmak her zaman şanslı hissettirdi. Hepiniz çok değerlisiniz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Come lay beside me. This won't hurt, I swear. She loves me not, she loves me still.
Merhaba, ben Cemre Yaşar. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi 2019 yılı mezunuyum. Beykent Üniversitesi Endüstri Ürünleri Tasarım bölümünde okuyorum. Lise hayatım boyunca bana kattığınız her şey için çok teşekkür ediyorum ve güzel öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
But she'll never love again. She lay beside me. But she'll be there when I'm gone, like hot scarring
Herkese merhaba, ben Ceyda Yıldırım. 2018 mezunuyum. Şu an Hacettepe Üniversitesi Gıda Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Siz değerli Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi öğretmenlerinin 24 Kasım Öğretmenler Günü en içten dileklerimle kutluyorum. Bu zamanlara gelebilmemiz için verdiğiniz bütün emeklere ve desteğinize her zaman minnettar olarak kalacağım. İyi ki varsınız.
like a steel. Yes, she'll be there when I'm gone. Yes, she'll be there when I'm gone. It's sure she'll be there.
Merhabalar sevgili öğretmenlerim. Ben 2012 mezunlarından Meryem Sertçelik. MNÇ'li olmak gerçekten ayrıcalık. Şu anda çok heyecanlandım. Ben gerçekten sizlerden çok şey öğrendim. Ben 12 sene önce ilk kez sizin karşınızda sahneye çıktım ve hala sahnedeyim sayenizde. İçimdeki bu ışığı yaktığınız için çok teşekkür ederim ve bana başarının sınavlarda aldığımız notlardan çok daha ötesinde olduğunu öğrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sadece sınıfta ders anlatmanın öğretmenlikten ibaret olmadığını öğrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Şu anda ben de çocuklarla psikolojik danışman olarak çalışıyorum. Aynı zamanda tiyatro yapıyorum. Bana öğrettiğiniz her şey için gerçekten çok teşekkür ederim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız.
What I felt, what I've known. Turn the pages, turn the stone. Behind the door, should I open it?
Merhaba, ben Tevfik Berker Koçak. 2011 yılı mezunuyum. Şu anda öğrenim hayatıma Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümü doktor öğrencisi olarak devam ediyorum. Aynı zamanda TUSAŞ Motor Sanayi Anonim Şirketi'nde Türkiye'nin ilk milli helikopter motorunun tasarımında görev alıyorum. Buradan üzerimizde çok büyük emekleri olan, çok sevdiğimiz değerli Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi öğretmenlerini selam ve saygılarımı gönderiyorum. Hepinizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Selamlar.
Merhaba, ben Ayşegül Tansu Gök. 2011 yılı Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi mezunuyum. Şu an aktif olarak Ankara Gülhane Eğitim Araştırma Hastanesi'nde asistan doktor olarak görev alıyorum. Tıp fakültesinde kazanmamda emeği geçen öğretmenlerime ve lise hayatımda beni destekleyen tüm öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Onların 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sizleri çok seviyorum. İyi ki Metin Nuran Çakallıklı ailesine ait bir üyeyim. Ankara'nın soğuğundan Antalya sıcağına selam olsun. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Herkese merhaba. Ben 2016 mezunlarından Merve Özdemir. İlk kez Çakallıklığa ilk geldiğim sene sevgili Muharrem Tügen ve Ali Uysal'ın düzenlemiş olduğu Türkü Gecesi'nde sahne almıştım. Hala benim için o günlere dönüp bakınca çok değerli ve özel anılar. Size de bugün böyle ufak hatırlatmak istedim. Bizim üzerimizde emeği olan bütün Metin Nuran Çakallıklı öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Merhabalar, ben Uğur Ünal. 2013 Çakallıklı mezunuyum. Erciyes Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi mezunuyum. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhabalar, ben Elif Özgür Özbek. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisemizin 98 yani ilk mezunuyum. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde Avrupa Birliği İlişkileri ve Proje Şube Müdürü olarak çalışmaktayım. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü en içten dileklerimle kutluyorum.
Merhaba, ben Tolga Bükrük. Bu güzel liseden 2016 yılında okul birincisi olarak mezun oldum. Şu an TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi Psikoloji bölümünde tam burslu olarak okuyorum ve son sınıf öğrencisiyim. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'nin kıymetli öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Lay beside me.
Herkese merhaba, ben Tuğba Uğur. Orta Doğu Teknik Üniversitesi Matematik Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Buraya kadarki başarılarımda ve hayata bakış açımda hocalarımın büyük emeği oldu. Ve geriye dönüp baktığımda hep iyi ki dememi sağladınız. Öncelikle bunun için teşekkür ederim. Ve Metin Nuran Çakallıklı ailesinin tüm öğretmenlerinin Öğretmenler Günü'nü içtenlikle kutlarım. İyi ki varsınız, sizi seviyorum.
Ben Seçil Güzel. 2003 yılı mezunuyum. 9 Eylül Üniversitesi Fizik Öğretmenliği bölümü bitirdim. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'nde şu an fizik öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Üzerimde emeği geçen tüm öğretmenlerimin ve tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Lay beside me.
Merhaba, ben Cennet Yavuz, 2015 yılı mezunuyum. Şu an intern hekimim. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'nin tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Üzerimizde emeği olan tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
Tell me what I've done. The door is closed, so are your eyes. But now I see the sun. Now I see the
Merhaba sevgili öğretmenlerim. Ben Damla Tok. 2012-2015 yılları arasında Çakallıklı sıralarındaydım. Hayatımın en güzel yıllarıydı. Çok güzel hatıralar biriktirdim ve sizlerden çok güzel şeyler öğrendim. Şimdi Hacettepe Üniversitesi'nde Kimya Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bu noktaya gelmemde hepinizin ayrı ayrı çok büyük emeği var. Hepinize çok teşekkür ederim. Belki siz hiç farkında bile olmuyorsunuz ama sizin bir hareketiniz, bir sözünüz, belki bir gülüşünüz bile bizlere ışık oluyor, bizim hayatlarımızda yer ediniyor.
İyi ki varsınız. İyi ki yolum sizlerle kesişmiş. Sizin gibi öğretmenlerim olmuş. Kendimi çok şanslı hissediyorum. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum.
See the sun. Yes, now I see it.
Herkese merhaba, benim ismim Gamze. 2015 yılında mezun oldum ve şu anda matematik öğretmeniyim. Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Ve bütün öğretmenlerimizi de hepinizi tek tek öpüyorum ve sizi çok seviyorum.
What I known, turn the pages, turn the stone. Behind the door, should I open it for you?
Merhaba herkese. Ben 2016 mezunu Savaş Savran. Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Umarım gelecek yıl korona biter ve geçmiş yıllarda olduğu gibi yan yana olabiliriz. Sizleri seviyorum.
Yeah, what I felt, what I known. So sick and tired, I stand alone. Could you be there? 'Cause I'm the one who waits.
Merhaba değerli öğretmenlerim. Ben 2017 yılı mezunlarından İlayda İpek. Şu anda Bilim Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği bölümünde okuyorum. Ben öncelikli olarak sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Neden diye sorarsanız, istediğim bölümü kazanabildiysem ve şu anda okuluma mutlu bir şekilde gidebiliyorsam bu sizler sayesinde. Ben o tahtanın başında sizlerden çok fazla şey öğrendim. Ama sadece okul dersleri değil, aynı zamanda hayat dersleri de aldım. Ve yıllar önce sizlerden öğrendiğim bu değerler sayesinde şu anda hayatıma yön veriyorum. Lise yıllarım boyunca desteğinizi her zaman hissettim. Her fırsatta, her ortamda dile getiriyorum ki Çakallıklı olmak siz öğretmenlerimin sayesinde ayrıcalıktı. Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Sevgiler.
The one who waits for you. Oh, what I felt, what I've known. Turn the pages, turn the stone. Behind the
Merhaba, adım Mustafa. 2016 dönemi Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi mezunuyum. Şimdi ise 9 Eylül Üniversitesi Denizcilik Fakültesi Güverte 4. sınıf öğrencisiyim. Liseden mezun olalı tam 4 sene oldu. Ama yaşadığım her şey, bütün anılar daha dün gibi aklımda. Lise çok özel ve güzel bir zaman dilimi ve ayrıca de çok önemli bir süreç. Çünkü en güzel dostluklar, arkadaşlıklar ve hatta karakterin oturmaya başladığı yaşlar hep lise zamanına denk gelir. Ne şanslıyım ki çok güzel dostluklar ve arkadaşlıklar edindim. Ve karakterimin oluşmasında söz sahibi olan bu güzel insanlarla hep bir arada bulundum. Bu güzel insanlarsa çok sevdiğim öğretmenlerim. Hepsinin ayrı ayrı bende çok büyük yardımları, katkıları, emekleri var. Onların bu emeklerini hiçbir şekilde ödeyemem. Hepsini çok seviyorum. Çok şanslıyım ki onlarla beraber bulundum bu süreçte.
Hepsinin ellerinden öpüyorum. Bu özel günlerini kutluyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Behind the door, should I open it for you? Oh, what I feel, oh, what I know.
Merhaba, ben Bilge Su Altıner. 2015 yılı Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi mezunuyum. 2019'dan beri de fizyoterapistim. Üzerimde emeği geçen bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
I take this key and I bury it in you, because you're unforgiving too. Never
Merhaba, ben Zeynep Berfin Bulut. Okulumuzdan 2019 yılından mezun oldum. Şu an Bursa Uludağ Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım.
'Cause you're unforgiving too.
Merhabalar, ben Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi 2016 yılı mezun öğrencisi Suna Vural. Şu anda Özyeğin Üniversitesi Psikoloji Bölümünde 4. sınıf öğrencisiyim. Tüm Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü, bu özel gününü kutluyorum.
Merhabalar, benim adım Gamze Koç. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi öğrencisiyim. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'nde okumak gerçekten bir ayrıcalıktır. Bu ayrıcalığın en önemli nedenlerinden biri de emeğini ve sevgisini bizden asla esirgemeyen sevgili öğretmenlerimizdir. Sizi çok seviyoruz. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Lay beside me, tell me what they've done, and speak the
Merhaba, ben Egemen Güldaş. 2002 yılında Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Şu anda diş hekimi olarak Antalya'da mesleğimi icra ediyorum. Üzerimde emeği olan bütün öğretmenlerimin bu özel gününü kutluyorum. İyi ki varsınız.
words I wanna hear to make my demons run. The door is locked now, but it's open if you're.
Öncelikle herkese merhaba. Benim adım Yağmur İrem Aktaş. 2016 yılı mezunuyum. 2016 yılında Çakallık'tan mezun olup Eskişehir Anadolu Üniversitesi Hukuk Fakültesini kazandım. 4 yılda da hukuk fakültesini bitirdim. Şu anda avukatlık stajı yapıyorum. Bir avukatlık bürosunda çalışıyorum. Öncelikle Metin Nuran Çakallıklı öğretmenleri, hepiniz çok özelsiniz. Hepinizi çok seviyorum.
Ellerinizden öpüyorum hocam. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Hakkınız asla ödenmez. Emekleriniz asla ödenmez. Bulduğum her fırsatta yanınıza gelmeye çalışıyorum ve gerçekten bulduğum her fırsatta yanınıza geliyorum. Hepinizi çok özledim. İyi ki varsınız hocam. İyi ki böyle güzel nesiller yetiştiriyorsunuz. Kesinlikle bu anlamda Çakallıklı öğretmenleri öğrencilerini sadece üniversite sınavına hazırlamıyor kesinlikle. Aynı zamanda öğrencilerinizi hayata hazırlıyorsunuz ve bence zaten en önemli olan olay bu. Üniversite bir şekilde kazanılıyor ama gerçekten bir insan olarak, bir birey olarak birini yetiştirmek apayrı bir şey. Hepinizi çok seviyorum hocam. Hepinize minnettarım. Çok çok öpüyorum hepinizi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiler.
Opened if you're true, if you can understand the me, then I can understand the you.
Herkese merhaba. Umarım beni özlemişsinizdir. Çünkü ben sizi çok özledim. Tanıyanlar vardır, tanımayanlar vardır. Kendimi tanıtayım öncelikle. İsmim Pelin Biner. Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'nin 2011 yılı mezunuyum. 9 yıl sonra bile yine tercih etme hakkım olsa Metin Nuran Çakallıklı Anadolu Lisesi'ni tercih ederim. Bunu bütün samimiyetimle söyleyebilirim. Mezun olduktan sonra İstanbul Teknik Üniversitesi Biyomühendislik bölümüne kabul aldım. Şu anda da Framingham State University Biyoteknoloji bölümünde master'ımı yapıyorum. Hayatıma kattığınız renkler için, emek verdiğiniz için, bana zaman ayırdığınız için, sadece bana değil bütün arkadaşlarımın adına gerçekten teşekkür ederim. Biz çok şanslıydık. Çok güzel bir ortamda, çok güzel bir şekilde okuduk. Bütün öğretmenlerimin ellerinden öpüyorum. Öğretmenler gününüzü kutluyorum. Keşke yanınızda olabilseydim ama bence mesafeler ayrılığa sebep değildir. Yine geleceğim. Yine görüşürüz umarım. Siz iyi ki hayatımdasınız. İyi ki bana gerçekten emek verip benim bu yolda yürümeme yardımcı oldunuz. Beni güçlü bir birey yaptınız. Ben şu anda o okula gelip bütün derdimi paylaşabiliyorsam, bütün yaşadıklarımı rahatlıkla anlatabiliyorsam bu sizin güzel kalbiniz sayesinde. İyi ki varsınız. Gerçekten iyi ki hep var olun. Buradan kocaman sevgiler gönderiyorum. Amerika güzel bir ülke ama uzak bir ülke. Hepinizi ailem gibi özlüyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Allah hiçbirinizi başımızdan eksik etmesin. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
What I felt, what I known. Turn the pages, turn the stone. Behind the door, should I open it for you? Yeah, what I felt, what I known. Sick and tired, I stand alone. Could you be there? 'Cause I'm the one who waits for you. Or are you unforgiving too?